Evet arkadaşlar, bazı farklı farklı oyunlar indirdim. Bu videoda, yayında. Ee, sizin için tabi. Bu paralıydı. Ama Steam dedi ki borç olarak, yani ya borç olarak alabilirsin bunu dedi. Biz aldık şu oyunu. Demo versiyon değil bu. Gördüğünüze göre yeni oyunlar fark etmişsinizdir. Bu, bu. Bunlar yeni geldi bu arada. Ben indirdim. Biz indirdik. Bunları Steam'den indirdik. Paralıydı. Bu biraz ucuz. Bu da biraz ucuz. Bu indirimde. Bu da indirimde. Ama bunun, ama bunun indirim süresi var ha. Bunu satın aldık. Babam dedi ki Steam şöyle bir mesaj göndermiş. Bugün aldı alacağım maaşla bu alacağın parayla şey, alışveriş yapamazsın diyor. Başka gün alışveriş yapabilirsin diyor. Ee, ben de biz de bu oyunu satın aldık. Yapacak bir şey yoktu, bu oyunu aldık. Araba yarışı oyunu ama güzel bir. Güzel Need for Speed bu bu arada. Neyse, bu oyuna devam edelim. Bu oyunda ben o kadar bölüm geçtim ki yani sayamazsınız. Bu arada klavyede oynuyorum ben çünkü gamepad'de çok zor benim için. Açılacak lan. Açıl. Ya niye açılmıyor ya? Üçüncü seviyedeyiz şu an büyümemiz. Al şurada. Al. Enerji mi aldık biz? Ha, yetenek aldık. Bu arkadaşlar şurada açıldı bakın. Dur bakın. Bu ne işe yarıyormuş öğreneyim arkadaşlar. Bu bir durun. E buradan nasıl atacağım? Bunu atalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu, şu aradan geçmek için. Ya bazı bir şey açmak için lazım bu. Seviyemiz küçül, küçülürse bu seviye gidiyor. Seviyem ya büyüklük seviyemiz şuradaki iki düşerse, şuraya düşerse buradaki yetenek yok olacak. O yüzden tekrar gelip almak gerekiyor. Ya büyüdüğüm zaman geri gelecek zaten. Almaya gerek yok buradan. Nasıl geri gideceğim ben? Ha, şuradan. E şimdi nereye? Aa, şuradan. Şöyle şöyle şöyle. Bum. Ana, neredesin? Oy. Oy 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 oy. Nereden gideceğiz? Aa, şuradan. Lan. Yok diye atladım ha.
Burada ne yapacağız? Uşağım. Buraya mı geçelim? Ha, seviyemiz küçülürse burada aynı seviyemize gelebiliyormuşuz. Evet, ona yarıyormuş. Allah'ım ya. Vaça. Daha alttan çıktım. Aa. Vur lan, vur. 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 Hayır vur. Aa, şu şantaya çekelim. Piş. Şantayı da çekiyor bu arada arkadaşlar. <laughs> Goş. Şuna bekliyor, görüyor musunuz? Boşuna bekliyor çünkü onları öldüreceğimi bilmiyorlar. Ben tuttum. Lan gel. Lan yemem lazım bunları. Çık. Hmm. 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 Boşuna alıyorsun. Gel lan. Boşuna alıyorsunuz ha. Neredesiniz? Şuradaki yer saklanıyor. Ben geleyim sizin ağzınıza mıçarım, görürsünüz. Ne alıyorsunuz ben? Goş. Allah. İn. Şöyle tren koyalım. Koymayayım. Şimdi onlar ölmesin ya. Seviyemiz artmayacak yoksa.
Aa geldim. Gel lan ye. Adamsın lan Muhittin. Ben bu böceğin ismini Muhittin koydum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu böceğin ismini Muhittin koydum. Açıldı. Açıldı. Zor oldular oradaki. Öleceğim diye ağlıyor. Açıldı, açıldı, açıldı. Öleceksin, bekleyin, bekleyin. Ben onlara yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Ölsün yeri onlar. Evet. Gelin. Dur lan bu değil. Ya bir geç. Bak da. Yiyeceğim lan seni de bekle. Sevi. Arkadaşlar büyüdük. Şurada alttan gitme diyor. Save. Arkadaşlar bir yer açıldı ha. Söyleyeyim mi? Aa. Space. Geç. Geçelim bakalım. Yeni bölümümüzü bekliyor. Buradan çıkacağız. Tek parçalar çıktı diyecekken şurada bir yer var arkadaşlar. Bakın. Bir yer var. Buradan, buradan gidelim. Havaya düştük. Buraya geldik. Şuradan gidelim. Ne? Buraya gelince insana dönüşüyoruz. Buraya girmeyeceğim. Buraya girsem oluyormuş ancak arkadaşlar yapacağımız bir şey yok.
Bakın arkadaşlar, insan olduk. Görüyor musunuz arkadaşlar kendimizi? Şifre de run demek. Yani koşuyor. W, W gitmiyor. W ve S gitmiyor. D ve A D ve A gidiyor sadece de. Şifrede gidebiliyor. Bakın merdivenlerden gitme de W A S D. İnelim. Ben yapmıştım arkadaşlar burayı. Vallahi yapmıştım ben. Oy adamsın bak. Şimdi nasıl ineceğiz? Şu aşağıda bir şeyler oluyor diye biliyorum. Tamam. Tamam. Yaptı, tamam. Tamam. Geçelim. Tamam. E ne yapacağız? Oy. Belki güzel bir şey yaptık. Şimdi kendi bedenimize geliyoruz. Şimdi kendi bedene gidiyoruz. Aa, geldik arkadaşlar. Geldik kendi bedenimize. Ee, sesi kısayım. Tamam. Evet. Geçelim.
Doğru yöne mi gidiyoruz diyecekken doğru yöne gitmiyoruz galiba. Ne? Buradan geçmiştik ben biliyorum. Allah'ım ya. He. Vay, tren gidiyor ha. Gene tren. Çok sevdiğim. Bir daha oynatalım. Lan geç. Ve çok güçlüyümdür lan. Sen ben ağzını burnunu kırarım ha. Güzel. İyi. Lan. Heyecan. Ye. Tren gidiyor. Trene bin, binebilseydik keşke. Oğlum ben ne saçmalıyorum ya. Neyse arkadaşlar oyunu kapatalım. Şimdi şu oyuna geçelim. Bu oyunda çok bug buluyoruz ve ha havalı hareketler yapıyoruz çünkü. Havalı değil, güzel hareketler yapıyoruz. Bug'lı hareketler, bir de çok iyi bir şeyler yapabiliyoruz. O yüzden bu kaykay oyununa girdik. Kaykay değil, scooter oyununa girdik. Kaykay oyununa benzer bir benzer benzerliği var. Kaykay yapsalar daha iyiymiş. Kaykaya da o hareketler yapılıyor mesela. Sadece scooter değil. Oyna. Tamam.
Tamam, anladım. Alt enter yaptım. Tam ekran oldu. Ye. Efendim anne. Durun arkadaşlar. Efendim anne. Efendim. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Hadi bay bay.